KızVızVız. E bebeğim e e e. E bebeğim e e. <laughs> Benim yeni oyuncağım. Çok güzel. <laughs> Ama şimdi onunla ne yapacağımı bilmiyorum. Gülcüğüm, aa, sen yeni oyuncağınla oynuyorsun. <laughs> Onun yeni küçük bebeği. Çok tatlı değil mi? Evet, onu çok seviyorum. <laughs> Güzel bebeğim. Ama o çok küçük. Onunla ne yapacağım, nasıl oynayacağım bilmiyorum. Gülcüm, ilk önce bebeğini beslemen gerekiyor. Onun karnını doyurmalısın. Aa, evet evet biliyorum. Küçük bebekler süt içer. Evet, işte senin bebeğin için küçük bir biberon ve süt alalım dolaptan. Karnı doydu. Peki şimdi ne yapacağız? <laughs> Bak, mamasını içerken kirlendi. Şimdi onu yıkayabilirsin. Hadi önce bebeğinin kıyafetini çıkartıp onu yıkayalım çamaşır makinesinde. İşte çamaşır makinesi. Burada yıkayabiliriz. Deterjan. Evet Gülcüm, bebeğin kıyafeti yıkanırken şimdi de bebeğe banyo yaptıralım. İşte burada onun için oyuncak bir küvet var. İlk önce suyu açalım. Bebeğimi küvete koyalım. Ayşe bu arada çamaşır makinesi bitirdi. O halde kurutalım. Bebeği yıkamaya devam edelim. Bak Gülcüm, şimdi bebek şampuanı ve yumuşak bebek fırçası. Onun için havlu getirdim. Teşekkürler. Bebeğini kurulayalım.
İşte kurutma makinesi de bitirdi. Son olarak sırada ütü var. İşte bu kadar. Şimdi bebeğini giydirelim Gülcüğüm. Ayşe, sana çok teşekkür ederim. Bebeğimle nasıl oyun oynayacağımı çok iyi anladım. Şimdi gidip onu uyutacağım. Gel bakalım bebeğim. Rica ederim Gülcüğüm. Arkadaşlar siz de evde bebeklerinizle bu şekilde oyunlar oynayabilirsiniz. Hoşça kalın.